Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars çok güzel bir şarkı paylaştı ve bunun içinde Brawl Talk'u resmi olarak paylaştı gençler. Size göstereyim bakın. Tam olarak 21 Ağustos Cumartesi günü Brawl Talk olacak. Şimdi o videoya geçelim. Bahsettiğim video bu gençler. Bu arada epilepsisi olanlar izlemesin bu videoyu diyor burada. Yoksa işte epilepsi nedir derseniz, epilepsi şey demek, böyle izlerken bir yerde düşüp bayılıyorsun böyle. O demek oluyor. İzlemeyin yani epilepsiniz varsa. Şimdi başlayalım. Burada.
Evet gençler. Şimdi bakın size detayı gösteririm ben. Alt yazıyı kapatayım. Bakın. Bakın detayı göremeyenler olursa orayı biraz ilerlettim. Bakın. Bir dakika. Detayı göstereceğim. Ha bakın bak. Burada Poco şey yapıyor ya. Bakın bak. Gördünüz mü? Görmediyseniz ben şimdi birazdan göstereyim. Evet gençler, gördüğünüz gibi şurada BRAWL TALK 20.08 yazıyor. Yani 21 Ağustos Cumartesi günü BRAWL TALK geliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi BRAWL TALK 21 Ağustos'ta geliyor. Neyse şimdi başka bir detaya geçelim. Gençler, şimdi burada gördüğünüz gibi burada bir fotoğraf var. Şimdi size buradaki detayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ın Instagram hesabında paylaştığı bir fotoğrafı görüyorsunuz. Burada gençler belli bir şey yapıyor. Burada gördüğünüz gibi şurada altın kol çetesi, yani altın kol çetesi çalındı işte. Bu belli şey ya, soyguncu ya. Şimdi bu şeyi çalacak şu anki sezon sezonu. Sonraki sezon biraz gözüküyor. Gençler yırtılmış. Kaleye benziyor. Burada bir de Target altın elmas gitar garip Poco'yla Poco olabilir. Neyse. Şimdi diğer görselimize geçelim. Ha gençler, bu fotoğrafta da gençler bu fotoğrafta da şurada en üstte bir tane yaprak var. Ay, en üstte bir tane yaprak var. Bu arada kayıtta olurken şeyi çektim. Fotoğrafı çektim. Şurada bir tane yaprak var gördüğünüz gibi.
Şimdi o yaprağı ne olduğunu size söyleyeyim. Biliyorsunuz Tim diye bir YouTuber var. İşte iki videosu var sadece. İşte o şey diyor, ne onun adı? Bir tane videosunda, zaten iki videosu var. Bir tane videosunda böyle ekran kararıyor. Sonra diyor ki şey, işte o şövalye değil, o çöp diyor. Sonra Lex'in de şöyle bir teorisi oluyor. Bakın, Lex'in şöyle bir teorisi var bir de. Ben diyor ki bence şövalye olmayacak karakter, şey olacak diyor. Kalenin temizlikçisi olacak diyor şey. Anladınız mı? Şimdi diğer görselimize geçelim. Gençler, bu Kore hesabının paylaştığı yine aynı fotoğraf. Ama şöyle bir şey var. Kale olduğunu nereden anladın diye soracaksınız. Kore hesabında bunu zaten burada paylaştılar. Gördüğünüz gibi burada yırtık değil şey. Demek ki neymiş? Gençler, bence diyorum ki bak, bu Brawl Stars Kore hesabı bildiğiniz detay hesabı. <laughs> Adamlar neyin detayı varsa bu hesabı atıyor. <laughs> Ya da farklı yabancı şeylerini. Hiç normal resmi şeylerini atmıyorlar mesela. Bak bu resmi şeyi. Gördüğünüz gibi resmi Brawl Stars. Bakalım yok. Haritalarmış. Bir de şeye bakalım. Lan. Bir de şeye bakalım. Kore hesabına. Kule var. Aman ne ilginç. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böylece videolardan ilk haberdar olursunuz. Hadi bay bay.